Gibi amına koyayım ya.
Devam.
Bel arkasını kes.
Ya sıktı. Bir saattir bunu
Edit çok iyi.
Karıştır chat. Karıştır. Olaylar geldi üçümüz aynı anda karıştır.
Abartıldığını düşündüğün özelliğini göm. Güzelliği.
Bu kadar sert olmaması lazım.
Oğlum ne yapıyorsun?
Memleket. Helal olmasa evde.
Git ya.
Ali Koç'un adası var.
Olsun zinde tutar takımı.
Parmaton be gel buraya.
Ya Kemal koşsana. Aa bak şöyle bir şey yok. Ya. Vuruşu ben sana göstereyim mi?
Ya uydurma be, öyle vurdum ben.
Ya
Uydurma be, öyle
Aynısını yapmışım bir de.
Oha!
Pardon 1.50 olduğunun.
Hazır mısın?
Ben hep hazırım.
Fasten your seatbelt.
Bir kere dişlerin gözükmüyor. Bu bir eksik. Güldüğün mü ağladığın belli olmuyor.
Çünkü
mimiğin asla yok. Sıfırsın bu konuda. Tip de yok. Hani gömebileceğim bir tipin yok.
Dur şuradan geçeyim.
İçimden bir ses.
Oradan vuramazsın Efe. Lan
Ne yapacaksın? Bir ayağın yere değecek.
Değiyor değiyor. Değiyor üçüncü.
Değmiyor abi.
Abi değmiyorsa ben masaya uzanarak vurayım.
İki ayağında değiyor. Koysana şunu şunun önüne.
Allah aşkına vur şunu.
Lan bu nasıl bir tutuş? Balık mı tutuyorsun ama?
Oğlum iki ayağım kesiliyor ya.
Ya kanka hayır şuradan vurursun ya.
Ne? Kanka şeydeydi. Balkonda.
Balkondaydı kanka.
Bahçede. Balkonda.
Kemal.
Vuracak mı kral?
Aga sen var ya, bende mi sıra?
Evet.
Sana sende yakıştığı gibi oldu mu?
Ha? Şunu. Kanka bir gitti sana da ya. Daft Punk.
Böyle mi denk geldi bu? Direkt böyle mi denk geldi?
Bu ne?
Ne ne? Geri zekalı bu çocuk ya.
<laughs> Senin belanı Gördüm.
Trollediğini zannediyor. Trollediğini zannediyor.
Oğlum senin belanı bak bunu ağzına sokarım şimdi.
Ne oldu?
Gördüm. Bunu ilk ben atmıştım zaten.
Trollediğini zannediyor.
Ben gördüm buraya koyarken seni gördüm. Böyle dolandın.
Sen gerçekten iftira atıyorsun bana şu an.
Adam gibi oyunda oyna. Adam gibi oyunda oyna.
Bak büyük hakaret ediyorsun ha.
Benden kaçmaz oğlum. Ses kasıyorum ben, ses.
Vallahi yanarsın bak.
Yere atın.
Böyle bir hareket var mı?
Bak şu an buldum ya bak.
Şu koşu şu
İki olduk. Kaç sorumuz kaldı Öykü Hanım?
2.
2. 4 bilmemiz lazım ikisinde.
İki soruyu da almamız lazım.
Bir Türk futbol takımı. 3, 2, 1.
Fenerbahçe.
Yani şu oyunda nasıl böyle?
Türk futbol takımı olur mu?
Son soru. Bir renk. 3, 2, 1.
Mavi.
Soru bana
Ya niye söylemiyor ben anlamadım yani ya. Söyleyeceksin sadece bir şey söyleyeceksin ya.
Lag var, lag. İnternet iyi değil.
Türk doları dedi ya söylediği şeyde de. Türk lirası ya. Bir para birimi Türk lirası. Türk doları dedi ya.
Geliyor ki. Ben delay'li alıyorum soruyu.
Delay'li mi alıyorsun?
Evet ben delay'li alıyorum.
Niye?
Benim bir sorunum var. Küçükken bir kaza geçirdim. Kafamı vurdum. O yüzden bir 3-2-1'i çok hızlı söylüyorsunuz.
Tamam yavaş söyleyeceğim o zaman.
Böyle ciddi değilim. Kafamı falan vurmadım. Çok iyiydi.
Tamam bir daha tamam.
Çok seriydi.
İçki anladım da.
Bir.
Sen ne kullanıyorsun ya?
Bir.
Bir dakika.
Bir. Avrupa ülkesi. 3, 2, 1.
Avustralya.
Kıta. Avustralya kıtası. Dayanamayacağım.
Yerde ruj var bu arada.
Aa, hiç ses yok ya. Ferit seni alkışlıyordu bence.
Fark ettim.
Teşekkür etmen gerekir diye düşünüyorum.
Not edildi.
Oğlum terse şey yapma ha. Ters çıkar sonra. Bak bir düz kesiyorum bir ters kesiyorum.
Karışık aga, mix.
Artık Boss Life'ın üçüncüsü sayılır mı Kemal? Üçüncü halı sahamız. Berkcan Güven transferiyle takımımızı şenlendirdik. Ve Efe Uygaç gerçekten gizli forvetimiz. Ve Muti kalede devleşecek bugün. Bir panter olacak. Kemal'i zaten biliyorsunuz gibi oynuyor.
Ver Sezen ıstakayı. Şeyi o parçalıya bir kere dokundursan yeter.
Göster tekrar bana, ben bunu
Aynen. Cirit atıyorsun.
Şöyle.
Şöyle.
Şuradan tuttun ya. Şuradan.
Ya Allah!
Şöyle bak.
Ya Allah aşkına göster.
Bir dakika. Şöyle bak.
Abi.
Ya ver
Bak.
Bir şey diyeceğim. <laughs> O nasıl girmedi o top?
İşte bu lan! İşte bu, işte bu, işte bu! Ben kaç, ben kaç, tamam mı? Hadi. Şimdi kaç sen oradan, kaç. Hareketi gör ya, hareketi gör. Allah böyle bir şey. Oğlum koşsana. Kanka bir daha şimdi. Oha! Ya alın şundan şu kartları ya. Ne oluyor abi?
Başka birini triggerlıyım ama ne güzel işte. Aycan diyorum. Senden ne çıkacak bakalım.
Eğer story'e bakılıyorsa eve geldiğimden beri kimseyle adam akıllı story atmadım.
Benle attım.
Adam akıllı diyorum.
Oğlum neredesin? Ferit yok oldu. Ferit. Görüyor musun? Ferit neredesin kanka? Oh! Oha Jordan'ları kalmış. Kıbrıs Ferit Beyler yok Kıbrıs'ı diğer Türk takımında diğer oyunculardan Avengers'ın forveti ve orta sahası Eray var. Sadece Eray. Ne düşünüyorsun? Al buna konuş.
Ver.
Konuş. Bu kadar.
Ben bu kadar mı? Tamam ben konuştum.
Evet. Holmes. Sherlock Holmes gel buraya.
Ferit bir tane omzuma vur. Böyle vur. Lan onu bilmem lazım.
Tamam vururmuş gibi mi yapayım?
Böyle Krav Maga yapacaktım.
Tamam vururmuş gibi yapıyorum.
Tamam bak mesela. Vur.
<laughs> Düştüm mapus damlarına. Bu TikTok videosu ya.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olmuş.
Bu nasıl oldu?
Vur lan!
Acıdı canım acıdı ya.
Helal sana. Helal sana. Neler yaptın sen?
Bunu boşuna taşımıyoruz bunu. Karşındakiler sana anlatmaya çalışıyor.
Ay çok komik. Hayal ettim ya. Burada yok. Çok komik. Gözünden bakıyorum.
Ben şunu var ya giderken.
Bak sana bir açı veriyorum bak. Sen şimdi buraya atacaksın, buradan gelecek şuraya vuracaksın, anladın mı?
Oradan seker ama.
Neymiş? Aç önümü, şunu vurayım direkt sokayım bak. Bekle. Aç önümü. Aç aç aç.
İşte bu ya.
Bilardo konusundaki gelişimimi gün gün izleyeceksiniz. Anam bak.
Ayağı kendi ağırlığını taşıyamadı amına koyayım ya.
Sakat var, sakat sakat. Hakem nerede ya? Hakem yok. Yok bu değil, bu sen ne yapıyorsun, o değil.
Dürü dü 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 dü.
Annesine buradan sevgilerini yolladık.
Like'lar, yorumlar, Big Boss Life buyurun arkadaşlar. 2 2 2.
2 aç çabuk hadi oğlum, çok komik lan.
2 2 2 2 izlemedim hiç.
Teşekkür ederim, sağ olun. 1984 Marsilya. Efsane. En sevdiğim parça. Bu değil, bu değil.
The fuck?
Bu arada benim Range Rover'ım var. Biraz küçük bir model ama <laughs> ne yapayım ya? Zenginim işte. Sana hala acı geliyorsa rakı içecek kadar acın yok bence.
No no no.
Bence biraz ağır oldu.
Vur bana vur.
Vurayım mı?
Vur. Ya bir şey diyeceğim. Oğlum lan ya.
Belki onlar.
Çiğ mi? Çiğ diyorsun. Garanti. Kendine patlat.
Çiğ olduğunu görüyorsun. %100 doğru.
Spor lazımdı değil mi sana?
Evet.
Az önce yedin onu lambur lumbur. Bunu da aynı şekilde ye bence.
Sen kendine vur onu. Güçlensin kaslar.
Senin ben belanı Efe. Bu direkt pişmiş. Bunu vur al kazan artık, sen de kurtul ben de kurtulayım.
Evet.
O zaman vur kendine.
Senin ben sikim belanı ya, verdiğin taktiği ya. Beyaz işte amına koydum.
A few inches later.
Girdi, girdi. Geçmiş olsun. Girerse ben çıplak atlarım havuza.
Çek, başladım.
1, 2,
Bir sıkıntı yok bu arada.
Musun?
Bir şey diyeceğim.
Online mısın?
Of getirsene gözünü.
Okey.
He? Neydi, ney lan?
Ne diyorsun amına koyayım?
Ne diyorsun ya?
Videodan mı dedi Jurox bir şey diyeceğim Kemal diye?
Evet ama
Bir şey diyeceğim.
Online mısın?
Of getirsene gözünü.
Okey.
Oğlum Manyak bir insan.
Sıkıntı var mı?
Çadırı şuraya kuralım mı lan? Niye orada çadır?
Tamam.
Her şey fizik işte.
İşte. Çok güzeldi lan.
Son vuruşu yapsam atabilecek miymişim ona bakıyorum.
Acayip gerildim ha. Of, elim ayağım tutmuyor.
Son 20 saniye.
Tamam dur, korkmuyorum. <clears throat> Korkmuyorum.
Ver elini sikeyim burayı.
<laughs>